Enes niye sapıttı? Bak çok sapıttı. Başa sardı. Okul açıldı, başladı dersler. Zaten kızların hepsi Enes'e tersler. Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yine harika bir video ile birlikte karşınızdayım. Kaymak tadında. Al ekmeğine sür ye yani, o kadar güzel. Arkadaşlar, Enes Batur geçtiğimiz saatlerde kendi kanalına Karton Hapishaneden Son Çıkan Kazanır adında bir video yükledi. Fakat videonun başlığı keşke Başak Karahan hakkında konuşuyorum ya da Başak Karahan'a göndermeler tüm gerçekler olsaydı. Çünkü videonun içerisinde Başak Karahan'a birçok gönderme yaptı. Ecenaz Üçer'e de yaptı. Bugün bu videonun içerisinde bütün bu göndermelere bakacağız. Aynı zamanda da olayın detaylarına, Dima olaylarına bakacağız. Başak Karahan cephesine bakacağız. Mükemmel bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce biz bu olayları ilk olarak aslında şu anda konuşmuyoruz. Benim Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'da konuştuk bunları. Siz de hemen takip edin. DM atın, hemen dönüyorum. 5 saniye içerisinde. Aynı zamanda bu konu hakkındaki ve gündem hakkındaki olayları kaçırmamak için de hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olun. Sizler abone olun. Biz şimdi videoya gidiyoruz. Sizler de hemen abone olup gelin. Arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi bir akşam atmosferinin içerisindeyiz. Neden? Çünkü olaylar yaşandığı zaman sıcağı sıcağına konuşuyoruz. Gece gündüz bu şehirde Balenciaga sivitimle sizlere magazin sunuyorum. O yüzden dediğim gibi lütfen emeklerimizin karşılığı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Enes Batur geçtiğimiz saatlerde kendi kanalına Karton Hapishaneden Son Çıkan Kazanır adında Mert Eren Bülbül'ü de yanına alarak bir video yükledi. Videonun içerisinde gerek Mert olsun gerek Enes olsun Başak Karahan'a büyük göndermelerde bulundular. Gerçekten Enes'in son zamanlarda vukuatları durmuyor arkadaşlar. Yani işlenen tüm suçlar üstüne kalıyor demek istemiyorum. Kendisi işliyor çünkü. Bazen de Mert yapıyor. Mert'in işlediği suçlar da Enes'in üstüne kalıyor ama olur böyle vukuatlar. Tuğkan Kaflı'nın magazini yakalar. O yüzden de dert etmemizi gerektirecek bir şey yok. Enes Batur'un son videosu olan Karton Hapishaneden Son Çıkan Kazanır videosunun içerisinde Başak Karahan'a yapmış olduğu göndermelere gelecek olursak videonun 9. dakikasında Mert Eren Bülbül bazı şeyler yazdı. Enes de bu ne bu ne diye soruyordu. Mert gitmiş oraya B.K yazmış. Nedir arkadaşlar? O da soruyor hatta ne bu diye. Başak Karahan sonra da diyor ki geçmiş güzel günleri hatırla diyor. Mert de az değil gerçekten, ortalığı asıl karıştıran galiba Mert ya. Sonrasında geçtiğimiz günlerde Instagram sayfalarının Enes Batur ve Başak Karahan'ın duygusal videosunu yaptıkları Başak Karahan'ın hediye ettiği Thor çekicini biliyorsunuz hepiniz. Onu videonun içerisinde bir kez daha gösterdi. Yani gerçekten durmak bilmiyor bu Mert. Enes'in son videosunun içerisinde Başak Karahan'a bu kadar fazla gönderme yapması tabii ki de takipçileri tarafından fark edildi ve hızlı bir şekilde çokça konuşulmaya başlandı. Hatta bir takipçisi yorumlarda 945 BK ne ki sorusuna Enes Batur YouTube yorumlarında kalp attı. Enes de olayların farkında. Yani istemeden olmuyor. İsteseler orayı montaj kısmında keserler. Bilerek ve isteyerek yapılıyor. Ama bu bilerek ve isteyerek yapılan Başak Karahan göndermelerinin prim amaçlı Enes'in şarkısı çıkacak diye ya da Enes biraz düşüşte yükselsin diye yapıyor tarzında birçok komplo teorisi var. Bugün de onlara bir bakalım arkadaşlar. Yani sizce Enes Batur prim için Başak Karahan'ı kullanıyor mu? Evet, Başak Karahan'a göndermeler yaptığı zaman Enes sosyal medyada inanılmaz bir şekilde konuşuluyor. Yapmasa da konuşuluyor ama Enes'in zaten her yaptığı olay Başak Karahan olayları olmadığında da Ecenaz Üçer olayları oldu ve herkes 45 tane video yaptı ve işin içerisinden çıkamadılar. Yani Enes'in özellikle Başak'ı kullanayım ve konuşulayım tribi yoktur diye düşünüyorum ben. Evet, Enes Batur'un yeni şarkısı olan ve klibiyle birlikte gelecek olan Ayaz şarkısı 19 Şubat'ta yayınlanacak. Çok yaklaştık. Yaklaştıkça Enes bir şeyler yapıyor gibi gelebilir ama tamamen tesadüftür diye düşünüyorum. Çünkü Ayaz şarkısında nasıl bir şey olabilir? Mesela Ayaz'daki kadın Başak sanarlarsa çok izlenir. Ya da Ayaz şarkısının içerisinde klipte Başak oynarsa arkadaşlar sübhanallah ilk defa 400 milyon izlenme görenler olur. Ama öyle bir şey olmaz diye düşünüyorum ben. Enes son videosunun içerisinde Ecenaz Üçer'e de bazı göndermelerde bulundu. Enes'in yanı sıra sürekli birilerine gönderme yapan diğer bir isim Mert Eren Bülbül. Gerçekten tam bir mikser. Ortalığı karıştırıyor. Sonra sorarsanız ama magazincilere laf sallıyor. Yani Mert lütfen bunu yapma ya. Ortalığı sen karıştırıyorsun, bizler de konuşuyoruz. Bunda bir sıkıntı yok zaten. Bence en büyük magazinci Mert Eren Bülbül. Magazincilerin adamı. Yani o ortalığı karıştırıyor, bizler de konuşuyoruz. Ecenaz Üçer öyle takipten çıkmayla olmuyor vesaire. Ecenaz Üçer'e göndermeler yaptı. Ama Ecenaz bunu uykudan uyandıktan sonra, daha da yeni uyanmış Ecenaz nasıl bir uykuysa bu da, sonrasında storiesinde kahkahalar atarak Enes Batur bul beni şeklinde cevapladı. Fakat Başak Karahan cephesinden herhangi bir etkiye tepki gelmedi. Sadece geçtiğimiz haftalarda Twitter hesabı üzerinden herkesin kendi hayatı var ya da aradığınız kaos bende yok arkadaşlar şeklinde cevap vermişti. Arkadaşlar aslında şu an ne kadar fazla kahkaha da atsak, Enes ya, haha Mert ya falan desek de unuttuğumuz Başak Karahan'ın sevgilisi olan bir Dima var. Yani evlenecek olan çiftin bir YouTube videosunda eski sevgilisi tarafından konuşulmasından bahsediyoruz. Dima çok hak veriyorum. Gerçekten onun için mükemmel zor bir şey. Ama işte Mert ve Enes yani biraz daha anlayışlı olurlarsa daha fazla bunun üzerinden gitmezler diye düşünüyorum. Çünkü Dima cephesinden gerçekten çok ayıp oluyor. Benim de güldüğüme bakmayın. Hani Dima'yı yumuşatmak adına. Dima yoksa Enes'i parçalayacak yani elinden zor alacağız. Ama Dima'da bilmiyorum olayları nasıl, daha şaka, sosyal medya gözüyle bakıyordur ve Başak durumu Dima mutlaka anlatıyordur. Enes gerçekten son zamanlarda Başak Karahan'a kafayı takmış durumda. Geçtiğimiz günlerde Sude Berk, Başak ve Enes'in fotoğrafını paylaşıp eski günler güzel günler yazan bir Instagram sayfasını postunu beğenmiş, çekmiş, bir daha beğenmiş falan. 2-3 kez beğenmiş yani. Neden böyle yaptı? Son zamanlarda Başak'la ilgili postları beğenip neden etkileşime geçtiği de hala merak konusu. Bunu da bir tek Enes biliyor. Belki biliyorsa bir de Mert biliyordur. Ben Enes'in son zamanlarda Başak Karahan'la ilgili etkileşim sağlamasını, o tarz postlar beğenmesini vesaire, işte Ayaz şarkısı çıkacak, onun izlenmesini arttıracak ya da Enes konuşulmak istiyor tarzında bulmuyorum. Daha farklı sebepler var. Belki duygusal sebepler de olabilir. Enes'in Başak'ı özlemesi gibi bir durum da bana komik geliyor.
Ama arkadaşlar bu kadar da olayların üstelenmesi de ona çıkıyor diyebilirim. Ama Başak'ın sevgilisi var. Dima ayıp etmemek adına hiçbir şey konuşmamız yani. Enes'i aslında bunları yapmaya ittiren şey Enes Batur'un şu anda bir sevgilisinin olmaması. Yani Enes'in şu anda bir sevgilisi olsa Enes bilmiyorum Başak'la ilgili postları beğenebilir mi? Yani başında dominant bir kadın olsa, sevgilisi olsa ya sen şaka mısın, eski sevgilini niye beğeniyorsun? Ya da Mert sen niye yani bunun şakasını yapma artık falan tarzında olabilir. Ama Enes şu anda free bir birey olduğu için Başak'ı beğeniyor, oradan başkasını beğeniyor falan. Ama tehlikeli durumlar. Arkadaşlar üstünüze afiyet. Ali Biçim'in oynatma listesine girdikten sonra tehlikeli durumlar falan demem gayet normal yani. Kardeşiniz. <laughs> Teşekkür ederim. Sizler bu son yaşanan olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Enes gerçekten Başak'ı beğenmesi, Başak'la ilgili şeyler söylemesi ve göndermeler yapması tamamen prim amaçlı ve konuşulmak amaçlı mı? Yoksa daha duygusal şeyler mi var? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda dediğim gibi bu olayları sıcağı sıcağına benim Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'da konuşuyoruz. Hemen takip edin, bana mesaj atın. Okuyorum ve sizlere geri dönüş sağlıyorum. Aynı zamanda bu konu hakkındaki ve gündem hakkındaki olayları, gelişmeleri kaçırmamak için de hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ben bu videonun içerisinde çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Ve bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Enes niye sapıttı? <laughs> Çok iyi oldu şarkı ya.